Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim yarışması yapıyoruz. Ödülümüzü kazanan kişi belirleyecek. Ama ayıcık falan istemeyin. Ayıcığım yok çünkü. Evet. Şimdi fotoğraflarımızı çekeceğimiz yerlere gidelim ve siz pozlarımı esas alırsınız zaten. Ve onu çiziyorsunuz. Ayrıca en beğendiğim resmi profil fotoğrafım yapıyorum. Aklınızda bulunsun ve o kişiyle ayda bir kez video çekiyorum. Evet, yalnız ödülleri ödül olarak kazanan kişinin abone olması gerekiyor. Katılan kişiler abone olsun lütfen. Çünkü yarışmamızda abone çok önemli. Zaten herkes bunu yapıyor yani. Neyse. Abone olmanıza da gerek yok aslında. Kazanan kişi abone olmana fazla gerek yok. Evet, SS alın. Aldınız mı? Kalkacağım mı? Evet. Bir sonraki pozumuzu çekeceğimiz yere geçiyoruz. İzleyin ve görün. SS alıp çekmeyi unutmayın çekemeyenler için ben topluluğumla paylaşacağım zaten. Evet. Sıradaki fotoğrafımız böyle olsun. Buraya çıkmayı deneyeyim be. Çıkmadım. Arkadaşlar ailem maçı izliyordu, o yüzden birazcık ses çıkabilir. Kusura bakmayın. Evet, SS alın çabuk. Evet. Şimdi gidiyoruz. İstediğiniz pozu seçin, fark etmiyor. Hatta kazanan kişi Alferci mi Sılmerci mi bilmiyorum ama kazanan kişiye özel hatta eğitim kanalı bile olur yani, hangi kanaldansa onun videolarına hatta abone de vereceğim ve bütün videolarına like atacağız. Evet, çekin şimdi.
Arkadaşlar, kazanan kişiyle canlı yayın da yapabilirim. Ama siz kazanan kişiyle yaptığım canlı yayınlara gelebilirsiniz. Mesela benim yakında premiumum açılacak ama ben o premium üyeliğimle de sadece video çekmeyeceğim. Herkese çekeceğim. Ben de video çekmek isteyen Instagram'dan bana ulaşsın. Sizinle seve seve video çekerim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.